Kocaeli Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi Müdürü Profesör Doktor Arif Özkan ve Kocaeli Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge Biriminde görevli yetişkin eğitimi uzmanı Seyhan Yılmam Ongun, Radyo K'nin günlük haber programı Güne Bakış'a konuk oldu.
Ben öğrencilerimden şunu rica ediyorum. Şu yabancı dil hikayesini biraz çözmeleri gerekiyor.
Profesör Doktor Özkan ve yetişkin eğitimi uzmanı Ongun, Kocaeli Üniversitesi ile Kocaeli İl Milli Eğitim Müdürlüğü arasında Erasmus Akreditasyon Programı kapsamında yapılan ortaklık anlaşması hakkında bilgiler verdi.
iki bin yirmi yılında okul eğitimi, mesleki eğitim ve yetişkin eğitimi alanlarında bir e, akreditasyon başvurusunda bulunduk ve başvurumuz Türkiye Ulusal Ajansı tarafından kabul edildi. Üç alanda da akredite olduk. Bugün burada Arif Hocam'la birlikte özellikle yetişkin eğitimi akreditasyonu üzerinde e, bilgi vermek için buradayız.
Seyhan Yılmam Ongun, Kocaeli Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yürütülen programın ne olduğunu aktardı.
Akreditasyon programı Erasmus kapsamında kurumlara uzun vadeli e, hareketlilikler planlama, kendi stratejik planları doğrultusunda e, kendi gerçekleştirecekleri hareketlikleri e, planlayıp hayata geçirme fırsatı sunmakta.
Profesör Doktor Arif Özkan, KOÜSEM'in projeye dahil olma süreçleri hakkında bilgiler verdi.
Sürekli eğitim merkezimiz de bu konuda da gerçekten çok önemli bir yerde konumlanıyor aslında. Bu arayüzü en hızlı, en nitelikli ve en olası şekilde ortaya koyabilecek. Hatta ve hatta kendisine yönetmelik ve yönergelerle sağlanan haklarla birlikte daha rahat, bazı prosedürlere takılmadan ve sürdürülebilir kılabilecek bir yapıya sahip. Dolayısıyla da hocalarım da böyle bir durumdan da ne yapabiliriz şeklinde bir beyin fırtınası yaparken bu projenin katılımı ortaya çıktı.
Profesör Doktor Arif Özkan, işbirliğinin hedeflerini anlattı.
Nitelikli eğitimi de herkese vermek lazım. Bunu şöyle düşünün. Bir spor müsabakasında onunla ilgili kuralları bilmeyen kişilerin yorum yapmasıyla kuralları bilen kişilerin yorum yapması farklı olur. İşte o nitelik farkını oluşturmak gibi biz de burada ilgili alandaki farklılığı oluşturarak sahada bilen, bilinçli, hatta dengeli bilinçli diyelim buna, yapması gerekenleri yapması gerektiği şekilde ortaya koyan kişilerin de sayısını arttırmış olacağız.
Seyhan Yılmam Ongun, Erasmus Akreditasyon Programı'nın herkese açık olduğunu ifade ederek programdan nasıl yararlanılabileceği hakkında bilgiler verdi.
Kocaeli e, İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak Eurodesk temas noktasıyız ve e, üniversitemize gelip pek çok e, faaliyetlerde e, öğrencilerimize bilgilendirme sunumları yapıyoruz ve bu alanda işbirliklerimizin de artarak devam edeceğini söyleyebiliriz. E, bizi e, Kocaeli Milli Eğitim Müdürlüğü Eurodesk hesaplarımızdan lütfen takip etsinler. Kendi e, Kocaeli Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge ofislerimize gelerek e, öğrenci arkadaşlarımız destek ve bilgi alabilirler. Aynı zamanda Discovery U programının e, hem koordinatörlüğünü hem de bilgilendirme sunumlarını gerçekleştiriyoruz. Bu sene pek çok öğrencimiz Avrupa'da gençlik programlarıyla da kendilerine hareketlilik imkanı yakaladılar, buldular. Birazcık öğrencilerimizin bu konuda cesur, atak, araştıran ve e, fırsatları kollayan e, pozisyonda olmalarını naçizane rica edeceğim.